Tarih 18 Mart 1915. Yer Çanakkale. İnsanlık tarihinin en büyük koalisyon donanması Yenilmez Armada Türk boğazları önünde. Bugün Yenilmez Armada ilk yenilgisini, ilk hezimetini yaşadı. İstanbul'u işgal etmek için Çanakkale önlerine gelen Yenilmez Armada'nın topları Türklerin vatanseverlik dolu göğüslerine çarptı ve parçalandı. Vatanseverlik duygusu yüzen kaleleri ve o kalelerden atılan ateş toplarını küçülttü ve boğazın engin sularına gömdü. Çanakkale bir varoluş destanıdır. 1870'li yıllardan itibaren Avrupa'da büyüyen anlaşmazlıklar sonucu İtilaf ve ittifak blokları oluşmuştu. 20. yüzyılın başında dünya bir paylaşım savaşı için hazırlanıyordu. Avrupalı devletler arasındaki ham madde bulma arayışı ve sömürge elde etme yarışı savaş nedeni olacaktı. Savaş için her şey hazırdı. Bir kıvılcım bekleniyordu. Ve o silah Saraybosna'da patladı. Temmuz 1914'te Birinci Dünya Savaşı başladı. Osmanlı İmparatorluğu savaş başladığında tarafsızdı. Ancak biliyordu, bu savaştan kaçamazdı. Osmanlı Devleti'ni yöneten İttihat ve Terakki Partisi önce Birleşik Krallığı yokladı. Olmadı. Sonra istemeye istemeye Almanya ile bağlantı kurdu. Almanya Devleti yöneticileri zayıf ve hantal olduğu gerekçesiyle Osmanlı İmparatorluğu ile aynı grupta, aynı blokta yer almak istemediler. Arayı düzeltmek Kaiser II. Wilhelm'e kalmıştı ve ittifak yapıldı. 2 Ağustos 1914 Osmanlı İmparatorluğu ile Alman İmparatorluğu arasında gizli bir ittifak anlaşması yapıldı. Osmanlı Devleti seferberlik ilan etti. Ağustos 1914 İngiliz donanmasından kaçan Goeben ve Breslau adlı Alman gemilerinin Osmanlı karasularına girmesi üzerine Osmanlı Devleti bu gemileri satın aldığını ilan etti. Halk satın alınan gemiler için İstanbul'da kutlama yaptı. Almanya, Osmanlı İmparatorluğu'na ve Enver Paşa'ya savaşa girmesi için baskı yapıyordu. 21 Eylül 1914 Osmanlı Donanma Komutanı Amiral Souchon, Goeben ve Breslau gemilerini de alarak Karadeniz'de bir tatbikata çıkardı. 29-30 Ekim 1914 Osmanlı Devleti'ni fiilen savaşın içine çekebilmek için Amiral Souchon komutasındaki Osmanlı gemileri Rusya'nın Sivastopol ve Odessa limanlarını bombaladı. Bu durumu Meclis-i Mebusan bile bilmiyordu. Karadeniz'de Rus donanmasına yönelik saldırıdan sonra Ruslar Kafkasya'ya saldırdı. Birleşik Krallık donanması ise Akabe'yi bombaladı. 2 Kasım 1914 Rusya Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etti.
3 Kasım 1914 Birleşik Krallık ve Fransa'ya ait filo Çanakkale Boğazı'nı önlerine gelerek tabyaları bombaladı. 5 Kasım 1914 Birleşik Krallık ve Fransa Osmanlı Devleti'ne savaş ilan etti. 11 Kasım 1914 Osmanlı İmparatorluğu Birleşik Krallık, Fransa ve Rusya'ya savaş ilan etti. 23 Kasım 1914 İslam Halifesi Sultan Reşat tarafından cihat ilan edildi. Fakat İslam dünyası bu çağrıya karşılık vermedi. Osmanlı İmparatorluğu Büyük Savaş'ın başlamasıyla Çanakkale'deki kuvvetlerini takviye etmeye başladı. Görev Alman Usedom ile Miralay Cevat Çobanlı'ya aitti. Çanakkale Boğazı'nın giriş istikamlarına önem verildi. Anadolu ve Rumeli tabyaları güçlendirildi. Tabyalara toplar yerleştirildi. Top sayısı yetersizdi. Bu nedenle savaş gemilerindeki toplar sökülerek tabyalara konuldu. Tam 137 tane top. Bölgedeki mayınlar takviye edildi. Almanlar yapılan bu hazırlıkları yetersiz görüyorlardı ve bu konudaki eleştirilerini de gazetelerde yazıyorlardı.